Pamukkale T V Genel Yayın Yönetmeni Adem Erdağ'ın hazırlayıp sunduğu Siyaseten programına geçtiğimiz günlerde DENİZLİ Valisi Abdülkadir Demir konuk oldu.
Yeni Hükümet Konağı'nın bahçesindeyiz, öyle diyelim. İkisini de buradan görüyoruz. Ee, hayırlı olsun Sayın Valim.
Evet.
Vali Demir, Büyükşehir yasasıyla birlikte kimsenin fark edemediği bir noktaya
Teşekkür ederim. Ee, İnşallah. Yeni binamız inşallah.
İlimiz için,
değindi.
Evet.
ülkemiz için güzel hizmetler
Demir, büyükşehir olan Denizli'nin ilçe belediyelerinden bir tanesi olan Pamukkale Belediyesi'nin bir kısmının Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı olduğunu belirtti.
İnşallah güzel hizmetlere vesile olur. Bizim için umudumuz o. Ee, Sayın Valim, e, tam iki yıl oldu.
tedirgin. Yani ne olur ne olmaz diyorlar.
Evet.
Tabii bizim orada belki en büyük sorunumuz oranın özel çevre, çevre koruma bölgesi olması dolayısıyla imar konusunda Ankara'ya çok bağımlıyız. Yani e, adeta bir sinir harbi yapıyoruz. Çok zor e, burada e, konularımızı aşıyoruz ama mücadele tabii devam ediyor.
Evet. E, Büyükşehir'le bu imar problemi çözülmüş olacak mı Sayın Valim?
Hayır, e, yani bu sistemde, bu sistemde tabii özel çevre koruma bölgesi olmasından dolayı e, o anlamda bir şey değişmeyecek.
Yine Ankara'ya mı bağımlı kalacağız? Evet. Hı.
Yani daha önce özel idarenin yaptığı imar işini belediye yapacak ama sonuçta her şeyin onayı onlara gidecek.
Yine aynı devam edecek. Evet.
O anlamda e, ama büyük şehirle inanıyorum ki orada özellikle çevreyle ilgili, yollarla ilgili bir anda oradaki e, e, kentsel dönüşümün altyapısıyla ilgili çok önemli çalışmaların olacağına hiç şüphesiz inancımız var.
Evet. Ee,